Rusya'nın askeri işgali ve Ukrayna'nın doğu ve güney bölgelerinin kontrolünü ele geçirdiğine dair haberler gerilimi arttırıyor. Rusya işgal ettiği bölgelerde askeri varlığını arttırmıştır. Bu durum, işgale karşı giderek daha dirençli ve kararlı bir tutum sergileyen Ukrayna halkının şüphe ve korkularını arttırıyor. Egemenliklerini ve yaşam tarzlarını korumaya kararlılar, birleşiyorlar, Rus güçlerine karşı duruyorlar ve işgale boyun eğmeyi reddediyorlar. Çatışma tırmandıkça durum daha da ciddileşmekte, her iki taraf ve uluslararası toplum için riskler artmaktadır. Ukrayna'nın Rus kontrolündeki doğu bölgeleri işgalin boyutunu ve Ruslar tarafından işgal edilen toprakları yansıtmaktadır. Ukrayna'nın doğusundaki şehir merkezlerinde binalar yanıyor. Çatışmanın insani maliyetine dair keskin bir hatırlatma görevi görüyor. Moskova Kremlin'de düzenlenen basın toplantısında medya mensupları ve muhabirler mevcut krize ilişkin haber ve cevaplar aradı. Ukrayna'daki çatışmalar karşısında halk özgürlük ve egemenliği için mücadele ediyor. Dünya gelişmeleri beklerken soru hala ortada duruyor. Bu krizi sona erdirmek için ne gerekiyor ve bölgede barış yeniden tesis edilebilir mi? Daha fazlasını görmek ister misiniz? Dizimizin tüm bölümlerini web sitemizden izleyin. Bugün başlayın ve bir sonraki Dünya Savaşı'nın potansiyelini keşfedin. Eski SSCB topraklarını yeniden kazanma arzusuyla hareket eden Rus hükümeti açık bir zafer gibi görünen bu durumun tadını çıkarıyor. Rusya'nın başkenti Moskova'daki Kremlin'in kalbinde görkemli şenlikler düzenleniyor. Ulusal gurur ve hırs yansıtıldı.
Askeri bandolar, halk arasında birliktelik ve vatanseverlik duygusunu teşvik eden vatansever ilahiler çalmaktadır. Rusya'nın askeri geçit törenleri, gücünü ve etkisini hatırlatmak üzere gelişmiş silahlarını ve iyi eğitimli birliklerini sergiliyor. Ruslar, hükümetlerinin Ukrayna'yı işgal etme kararını sevinçle kutluyor ve eylemlerinden gurur duyduklarını gösteriyor. Moskova'da insanlar liderleriyle dayanışma içinde olduklarını göstermek için bayraklar sallıyor ve ulusal şarkılar söylüyor. İşgalin, Rusya'nın bölgedeki nüfuzunun tarihi restorasyonunu haklı çıkardığı inancıyla atmosferde büyük bir zafer ve gurur var. Tantananın ortasında işgalin insani sonuçları gözlerden uzak kalırken Ruslar uluslarının askeri cesaretini kutluyor. Ukrayna'daki savaşın acımasız gerçekliği sayısız hayatı ve parçalanmış toplulukları değiştiriyor. Moskova'daki şenlik havası ile Ukrayna'daki yıkım arasındaki keskin tezat, savaşın karmaşıklığı ve maliyetine dair sarsıcı bir hatırlatmadır. Rus hükümeti mutlak bir başarı imajı yansıtsa bile, şehirlerdeki yıkım ve Ukrayna'daki çatışmanın insani maliyeti, yıkımın gerçek boyutu ortaya çıktıkça daha da belirginleşiyor. Havadan çekilen görüntüler, işgalin ardında bıraktığı büyük hasarı ve acıyı yakalayarak savaştan etkilenmiş bir manzarayı ve bunun yürek parçalayıcı sonuçlarını gösteriyor. Binalar bombardıman nedeniyle harabeye dönmüş durumda, şiddet bölge sakinlerini terörize etmiş, sokakları terk edilmiş ve ıssız bırakmıştır. Umutsuzluk şehirleri sarıyor, kriz sırasında hızlı bir çözüm umudu azalıyor. Kendi istekleri dışında askere alınan genç askerler, Rusya ve Ukrayna topraklarını ayıran tel örgüleri izlerken ufuktaki acımasız savaşa hazırlanıyor. Ortam endişeyle doludur. Ve yüzleri yaklaşan savaşlarla yüzleşmek için acımasız bir kararlılığı ortaya koyuyor.
Ремень отпустите, удлините его, чтобы он был длиннее. Когда вас на шею повесили, у вас.
Tanklar Ukrayna'nın doğusunda tehditkar bir şekilde devriye geziyor. Acımasızca egemenliklerini ilan ederler. Bu sahne hızla kötüleşen durumun vahametini ve çatışmanın yeni boyutlara ulaşmasıyla birlikte bölgeyi ve potansiyel olarak dünyayı tehdit eden vahim sonuçları vurgulamaktadır.
Alışılmadık bir gösteri, Ukrayna Cumhurbaşkanı yeraltı sığınağından rahat kıyafetlerle ulusa sesleniyor. Daha geniş uluslararası toplumu yardıma çağırın. Ukrayna'nın askeri gücü, güçlü Rus komşuları ve rakipleri karşısında ABD ve NATO'nun askeri desteği olmadan azalmaktadır. Trajik bir şekilde çapraz ateşe tutulan Ukraynalıları hatırlamak, kederli ulus için acı verici yeni bir normaldir. Ukraynalılar, kayıplarla yüzleştikten ve sert ve değişen bir gerçekliğe uyum sağladıktan sonra kaosun ortasında normalliği arıyor. Günlük rutinlerinde güvenlik ve askeri güçlerin sürekli varlığı, devam eden çatışmanın ve geleceğin belirsizliğinin acımasız bir hatırlatıcısıdır. Bu koşulların ağırlığı, dünyadaki geri dönüşü olmayan değişimlerin ardından kendi yollarını arayan Ukraynalıları etkiliyor. Rusya'da benzeri görülmemiş gösteriler yapıldı, vatandaşlar protesto gösterileri düzenledi ve hükümetten şeffaflık ve hesap verebilirlik talep etti. Bu eylemler, medyanın kontrollü anlatısına meydan okumakta ve hakikate boyun eğdirmesini sorgulamaktadır. Protestolar sosyal medyada hızla yayıldı. Rus halkında huzursuzluk yaratmak ve değişim ihtiyacını körüklemek. Rus hükümeti üzerindeki baskı, sorumluluklarını ve barışçıl bir çözüme olan ihtiyacı arttırmaktadır. Dünya, bu istikrarsız durumun nasıl geliştiğini belirsizlikle izliyor. Daha fazla can kaybını önleyecek ve Ukrayna ulusunun egemenliğini koruyacak diplomatik bir çözüm umudu, dünya toplumunun kolektif bilincinin ön saflarında yer almaya devam etmektedir. Ülkeyi Ukrayna'dan ayırmak ve Rus halkının hayal kırıklığını ve başkanlarının kararlarını geride bırakmak için giderek daralan zaman diliminde seçeneklerini sessizce tartışan Rusya'nın üst düzey hükümet liderleri arasında endişe artmaya başlıyor. Abone olarak ve bildirimleri etkinleştirerek 3. Dünya Savaşı hakkında bilgi sahibi olun. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. En yeni ürünlerimizden haberdar olmak için bizi sosyal ağlarımızda takip edin. Instagram, Facebook, Twitter, aklınıza ne gelirse biz oradayız. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geldiği yerde çok daha fazlası var. Açıklamadaki URL bağlantısı aracılığıyla web sitemizi ziyaret ederek multimedya kütüphanemizin tamamına bugün erişin.
İkinci Dünya Savaşı hakkında bilginiz var mı? İkinci Dünya Savaşı'nın ilk savaşçı eylemi neydi? Cevabınızı aşağıdaki YouTube yorumlarında verin. Doğru cevaba dikkat edin. Almanya'nın Polonya'ya saldırısı savaşın en savaşçı eylemi olarak kabul edilir. Finlandiya ve İsveç şu anda NATO üyesi değildir. Çatışmanın ortasında bölgedeki askeri varlıklarını güçlendirmek için resmi NATO üyeliğine başvurmayı düşünüyorlar ve komşu Rusya'nın olası saldırganlığını caydırmak için. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya olası katılımı, Kuzey Avrupa'daki NATO gemilerinin de gösterdiği gibi belirleyicidir. Ukrayna'nın NATO'ya katılmayı düşünürken karşılaştığı ve nihayetinde Rusya ile doğrudan çatışmaya girmesine neden olan zorlukları anlıyorlar. Finlandiya'nın Helsinki kentinde Rusya ile Ukrayna arasında tırmanan çatışmadan ve bunun kendi ulusları üzerindeki olası etkilerinden duydukları endişeyi dile getirmek üzere sokaklara dökülen vatandaşların giderek artan tedirginliğine tanık oluyoruz. Finlandiya parlamentosu durumu değerlendirmek ve krizin Finlandiya'nın geleceği üzerindeki etkilerini değerlendirmek üzere acil durum konseyi çağrısında bulundu. Merkezin sokaklarında ve güzel Finlandiya kırsalında gezinmek. Meksika halkı ülkeyi ileriye götürecek yolu belirlemek için büyük bir aciliyet hissetmektedir. Finler kırılgan jeopolitik konumlarıyla yüzleşirken şehirlerden kırsal bölgelere kadar pek çok yerde beklenti ve endişe hakim. Önümüzdeki dönemde alınacak kararlar Finlandiya'nın geleceğini belirleyecek ve bölgedeki güç dengesini yeniden tanımlayabilecektir. Finlandiya ve İsveç'in kararlarının her iki ülke ve jeopolitik manzara üzerinde önemli etkileri olacaktır. Bölgedeki güç dengesi tehlikede ve dünya bu ülkelerin seçeneklerini değerlendirmelerini yakından izliyor. İsveç ordusu Rusya-Ukrayna çatışması karşısında NATO ve ABD'ye destek vermeye hazırlanıyor. Bölgedeki güç dengede iken dünya bir donanma devriye botunun ve bir F-35 savaş uçağının ayrılışını izliyor. Bölgesel müttefikler krizin ortasında birleşti.
Amerika Birleşik Devletleri ve NATO, artan gerilim nedeniyle Doğu Avrupa'da uçuşa yasak askeri bölge oluşturdu. Gelecekteki anlaşmazlıkları önlemek ve istikrar görünümünü korumak için alınan önlem. Artan güvenlik nedeniyle çok sayıda F-35 uçağı Avrupa'da devriye gezmektedir. Batı Avrupa semalarında 35 jetle devriye gezen ABD ve NATO, müttefiklerini korumaya ve tırmanan gerilimin ortasında barışı korumaya kararlıdır. ABD ve NATO olası bir tırmanmaya karşı hazırlık çabalarını hızlandırdı. En son teknolojiyi kullanarak askeri gözetleme ve keşif kabiliyetlerini genişletiyorlar. Gerilimin artmasıyla birlikte kapsamlı ve doğru istihbarat toplamak giderek daha kritik hale geliyor. Uydu görüntüleri, insansız hava araçları ve veri analizi gibi ileri teknolojiler ABD ve NATO kuvvetlerinin hazır olma durumunu desteklemektedir. Mevcut durumda riskler yüksektir. Bölgenin ve potansiyel olarak dünyanın kaderi bu dünya güçlerinin eylemlerine bağlıdır. Saldırganlığı caydırmak ve dünya savaşını önlemek amacıyla ABD ve NATO güçlerinin bu istikrarsız güç dengesinde birlikte çalışması beklenmektedir. Ukraynalılar panik içinde ülkenin dört bir yanındaki yoğun nüfuslu kentsel alanları tahliye ediyor. Yakın tehdit nedeniyle siviller evlerini ve kasabalarını terk ederek olası bir füze saldırısına karşı sığınak aradı. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO uyduları Ukrayna'nın batısına yönelik bir Rus füzesi tespit etti. Askeri önlemler alınırken NATO'nun otomatik askeri sistemi tespit edilen bir füze fırlatmasına karşılık verir. Aktif askeri personelin onayı olmadan iletişim hatası ile fırlatılan karşı önlem füzeleri. Rusya ile küresel toplumda süper güç olarak algılanan rakipleri arasında geniş bir yelpazede askeri tırmanma potansiyeli artık dengede duruyor. Dünya, bu gergin tartışmanın sonucunun tarihin akışını nasıl belirleyeceğinden emin değil. Daha fazlasını görmek ister misiniz? Serimizin tüm bölümlerini web sitemizde görebilirsiniz. Bir sonraki Dünya Savaşı'nın potansiyelini bugünden keşfedin.
Video oluşturmak, yüksek kaliteli kopyalar üretmek, bağımsız hizmetlere ve premium barındırma seçeneklerine erişmek ve çevrimiçi ortamda gizli kalmak için gelişmiş yapay zekayı kullanın. Özel indirim ve promosyonları kaçırmayın. Açıklamadaki bağlantılara tıklayarak bugün kaydolun. İlgi çekici içerik oluşturmaya giden yol şimdi başlıyor.